Arkadaşlar boş şey, boş şey olduğunu ben de biliyorum zaten. Ben de Melisa'nın o insanlarla kavga etmesini asla istemiyorum. Kimseyle kavga etmesin. Karşı taraf da kimseyle kavga etmesini istiyorum. Ben burada zaten onları niye arkadaş ettim? Neden arkadaş olmalarını istedim? Melisa'nın erkeklerle değil de e, yakın arkadaşlarımla P K atmasını istedim yani açıkçası. O yüzden kendiniz kavga ettiniz.
Çok işe yaradı.
Ben mi dedim Melisa salla? Filiz sen de salla da bir birbirinizi yiyin mi dedim ben size.
Hmm.
Siz kendi kendinize kavga yaptınız. Bu uyandım sabah Filiz Melisa'ya sallıyor, Melisa Filiz'e sallıyor dedim. Allah kahretsin, ne oluyor? Neyin içine girdim ben? Neyin içine düştüm? Melisa'yı sakinleştirmeye çalışıyorum. Oradan Filiz atlıyor. Filiz'i sakinleştirmeye çalışıyorum. Melisa oradan atlıyor. <laughs> Yani ben neye inanacağımı şaşırdım. Bak Melisa şimdi gülmüyorsun çünkü ciddi bir konu değil mi? İşte ben de Eren mevzusunda böyle ciddiyim.
Ne diyorsun?
Ne, ne diyorsun? <laughs> Ne demek ne diyorsun? Seni sinir eden isimler var değil mi?
Var.
Yani beni de sinir eden isimler mutlaka oluyor.
Ya.
Yani senin isminin yanında başka birinin ismini görmek istemiyorum mesela. Anlatabildim mi? Empati kur biraz. Ben mesela iki gündür, üç gündür banlıyım mesela. Doğru düzgün adam akıllı yayın bile açamıyorum mesela. Yalnız başına yayın yapıyorsun burada. Gülme Melisa, niye gülüyor?
Ya gülesim geliyor sadece. Hala sana o kıza ismini yazıyorlar, sinirim bozuldu.
Umursama, görme. Sen bana az önce öyle dedin. Ben görmemeye çalışıyorum şu an.
Görme.
Tamam sen de görme Melisa o zaman.
Bana ne, görüyorum. Gözümün üstüne sokuyorlar.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya sabır. Arkadaşlar ben istemiyorum. Kendisi bilir. Ben Melisa'nın erkeklerle yayın yapmasını istemiyorum. Ramazan'la yapabilir.
Ay Melis saçmalama ya. Çocuk abla diyor sen de.
Bak Ramazan'la yapabilirsin. Ee, o işte az önce gülen adam, böyle gülen adamla yapabilirsin yayın.
Hmm.
Yağmur'la, ki Yağmur'la konuşmuyorum. Onunla da yapabilirsin. Barıştım gerçi de. Yani yayın yapmıyorum sonuçta Yağmur'la. Aramda sorun çıktı. Onunla da yapabilirsin. Tuğba ile yapabilirsin. Beyza'la yapabilirsin. Git kız birileri, tanımadığım kızları al mesela, anladın mı? Git yap istediğinle ama yanında erkek birini görmek istemiyorum. Empati.
İyi de o da
Arkadaşlar.